<laughs> Dur son kez durulayalım. Ellerin sabun değil. Ellerini de yıka. Hoppala. Hoppa. Kafanı yıkadık zaten. Oh. Mislendi benim oğlum. Bornozunu da giyelim. Anne sana kıyafetlerini çıkardı bile, biliyor musun? <laughs> Mis, mis gibi oldu.
Daya! Daya!
Mis gibi. Evet, sonra dışarı çıkacağız.
Berat!
<laughs> Berat'a mı gidelim? Evet. Tabii yavrum bir haftadır evdesin, sıkıldın değil mi annem?
Dayım.
Oh.
Dayım.
Yavrum. Benim yavrumsun sen. Gel bakalım panda beya. Oy. <laughs> Küçük pandamsın. Hadi gidelim giyinelim.
Yay! Hadi yemek atıyor.
<laughs> Baba baba.
Bu baba yemek atıyor.
Evet, dün pasta yaptık ya.
Pasta.
Uy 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 uy.
Tamam oldu.
Kafa mı vurdun? Ah, bezin orada kalmış, dur.
Yapışlamış.
Efendim anneciğim.
Yapışlamış.
Yağlı bez mi? Islak mendile şu an ihtiyacımız yok.
Hı?
Benim oğlum mislendi. Benim oğlum mislendi.
Yapış dede.
Yağlı bez lazım değil Zeyt.
O tatlı yapış tatlı değil.
Evet aşkım. Ama belini öyle kaşıma, tamam mı?
Tatlı.
Giy bakalım. Oh. Oh. Zeyt, sen niye sürekli kendini kaşıyorsun? Kalk bir ayağa. Hop. Hep yara yapıyorsun sonra vücudunu, fark ediyor musun? Hayır, kaşıma öyle, bırak. Tik haline getirmişsin, sürekli kendini kaşıyor. Heh. Otur. Ya da dur, oturma, ayakta. Ya da neyse. <laughs> Ya da neyse.
Berat.
Zeyt, sen kahvaltını da yaptın. Anne daha kahvaltı da yapmadı. Çek elini.
Berat.
Aha, Berat'a akşam gideceğiz.
Aa!
<laughs> Ne oldu?
Gidelim.
Ama Berat şu an okulda.
Ne?
Ya Berat okula gitti. Schule'ye gitti.
Ay, tule, tule. Gidelim.
Ya Berat ist in der Schule, Zeyt.
Gidelim.
Ayağını getir.
Hadi gidelim. Berat'ın ana.
Aha, götüreceğim seni.
Getir bakalım oğlum.
Hadi gidelim. Hadi hadi.
Ne oldu?
Hadi.
Hadi. Hadi dışarıya mı gidelim?
Anne gidelim.
Zeyda anne önce yemek yemesi lazım. Ben çok acıktım biliyor musun?
Çıkartamadım.
Acıktım ama sen benden daha mı iyi bileceksin Zeyd?
Anne.
Nereye gitmeyeyim? Ha?
Anne.
Bak bana bir. Oh.
Deme adım adım.
Aynaya bak. Aynaya. Çok güzel oldu. Saçlarını da tarayalım, tamam mı? Tamam.
Anne yapma.
Ama acıktım Zeyd. Anne yedin, anneye de sen yeme diyorsun. Canlar, herkese yepyeni bir vlogdan selamlar. Selam vereyim dedim şöyle size. Ne istiyorsun aşkım? Tamam, bir tane verelim sana. Mini donat. İstemiyor musun? Ha tamam aşkım. Şimdi anne çok acıktığı için kendine kahvaltı hazırlayacak. Şimdi şeyden başlayalım Zeyt Mirzacığım. Vallahi kızlar kendime bir kahvaltı hazırlayacağım. Saat yani kaç oldu? Daha yiyemedim. Şu sosislerim var. Bunlarla bir sosis şey yapayım. Tamam annem pişecek ama dur. Pişmeden olmaz. Nein Zeyt. Ha sen git oyuncaklarından oyna. Buzdolabını neden açtın? Yani neden kapatmadın? Annem verir misin onu? Tamam ver onu bir. Ver, vereceğim. Ver onu.
Meli. Anne Meli.
Hı?
Meli.
O ne? Dur önce kurutalım Zeyt şimdi. Yağ var ya.
Anne. Anne baby. Anne. Meli.
Kendime şipşak bir kahvaltı tabağı hazırlayacağım.
Tamam da.
Ne oldu annem?
Ben de çabuk istedim.
Evet, sen de benden yiyebilirsin eğer istersen. Okey. Eğer isterse Zeyt Mirza.
İta gitti. Ali ita gitti. İta gitti. Ali ita gitti.
Tamam Zeyt. Ne zaman video çekmek istesem arkadaşlar bu Zeyt Mirza çenesi susmuyor. Ne yalan söyleyeyim. <laughs> Artık alıştınız bence.
Gittim.
Efendim anneciğim.
Ali ita gitti.
Şu domatesli fesleğenli sürme peynirini çok seviyorum. Çok güzel gerçekten. Şöyle sürüyorum.
Ben de ita gitti hemen. Ben de istiyorum.
Bir yandan sosisleri de çevireyim. Biraz peynir koyalım.
Ben onu istedim. Ben bilmiyorum.
Ne oldu?
Aa! İşte ben onu dedim.
Hı?
Onu ben dedim.
Şimdi buna hemen bir sos yapıp üzerine dökeceğim yani. Çok basit gerçekten.
Anne onu tadım.
Dur anneciğim. Biraz salça. Biraz ketçap.
Ay ay.
Ne oldu?
Ay ay dur.
Ha?
Orada durma.
Bir de kekik koyacağız da önce su katalım biraz, bekle.
Ben de dur. Ben de dur. Ben de dur. Ben de dur.
Kaşığım biraz büyük kaldı da neyse.
Anne ben de dur. Anne ben de dur dedim.
Sana olmaz şu an. Bir de bol kekik.
Canlar, aradan epey bir vakit geçti. Ben şimdi hemen şipşak şöyle giyindim. Biraz da böyle kapatıcı yapacağım. Vallahi artık evde otur otur içim şişti. Yani hem benim hem Zeyt Mirza'nın. O yüzden kayınvalidemi aradım. Dedim ki müsaitseniz size gelelim biraz. Hem Zeyt Mirza da özledi, onlar da özledi. Biraz hasret gideririz. Ben zaten sadece biraz burnum hala hafif tıkanıklık var ama Zeyt Mirza çok şükür iyi yani. Onun hiçbir şey yok. Maşallah iyileşti yani oğlum. Ama bu sefer gerçekten bayağı uzun hastaydık. O yüzden de tabii eve tıkılı kaldık. Kayınvalidem de katmer yapıyormuş. Gidelim beraber akşam yemeğimizi yiyelim. Akif de az önce işten geldi. Hemen bir banyosunu falan yaptı. Ben de biraz kapatıcı süreyim dedim. Makyaj yapmayı da özledim de şimdi öyle almış aldım bir makyaj değil tabii ki de. Öyle biraz kapatsam yeterli. Heh. Zeyt de içeride. Aşkım! Saçını yaptıktan sonra Zeyt'in pempasını değiştirsene. <laughs> Annem.
Anne.
Ne oldu?
Ben geldim.
Evet sen geldin. Şimdi babaanneye geleceğiz. Freust du dich? Dur makyajımı bırak ama git baba bezini değiştirsin, gidiyoruz hadi. Ayakkabını giy, koş. Koş. Anne biraz allık yapsın, çok soluk duruyor Zeyt. Dur anneciğim. Bekle anne fırçasını alsın. Biraz yanaklarımı kızartacağım. Çünkü böyle ruh gibi dolanmak istemiyorum. Kendimi de görmüyorum telefonda. Dudağımı da biraz renklendireyim. Dur anneciğim sen yapma Zeyt. Sen git üstüne giy hadi bakalım. Hadi oğlum. Zeyt. Ver onu bana. Koş ansin yap hadi.
Okey.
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 Git bez al baba popişi yapsın.
Anne popişi hadi. Popişi.
Zeyt.
Bitti. Annenin kaşı bitti. Ay hızlı yapacağım diye şu hale bakın. Elim ayağım birbirine girdi.
Dedim adamı da.
O ne bakayım? Evet, arabanın anahtarı. Annenin arabasının anahtarı o.
Evet.
Evet.
Onu tatalım.
Hı?
Onu tatalım.
Evet. Biraz da yağ sürelim dudaklara. Çok renksiz oldu.
<laughs>
Şöyle dudak kalemi kullanmadan.
Was?
Sadece lip oil, yani dudak yağısı.
Anne papi.
Anne.
Anne.
Şimdi saçımı da birazcık toparlayayım, tarayayım. Sonra çıkalım. Parfüm hangisini sıksak hangisini? Çogan sıkacağım. En güzeli. Oh. Şöyle saçımı da şöyle bir biraz toplasam.
Anne olmuyor bu.
Neyse.
Anne patana bir.
Hadi gidelim Zeyt, dur. Hadi. Kom. Yemin ederim 5 dakikadır şöyle asansörde bekliyoruz. Gelmiyor abi, gelmiyor. Saçını yaptı. Sonra tekrar girdi, tekrar bana sırayı soruyor. Bu erkekler neden böyle yani? Bir de derler ki hep kadınları bekliyoruz diye, hiç öyle bir şey yok. Hep ben Akif'i bekliyorum. Ve bu hep böyleydi. Değil mi oğlum? Hep bekletiyor bizi. Bak kapı kapanıyor. Bu arada elim kolum dolu.
Baba değil. Baba.
Geliyor annem baba. Aa, basmışsın ama bile baba. Şimdi elimde ne var diye soracak olursanız burada kayınvalideme 2 tane elbise almıştım. Onu götürüyorum. Burada da airfryer. Bunu da kayınvalideme götürüyorum.
Baba.
Onun olmadığı için. Dur gel yukarı çıkalım.
Baba evet.
Gel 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 Zeyd. Gelsene.
Tuttum.
<laughs> Aşağı bastın diye tekrar aşağı indik.
Dedim.
Şu an yukarı çıkıyoruz babayı almaya. <laughs>
Tuttum.
Aynen böyle.
Ben dedeyi dedim.
Bugün hediyeli gidiyoruz.
Ben dedeyi. Ben sana dedeyi.
Evet. Hadi götür babaanneyi. Getir.
Şöyle.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ev hali.
Çok mu kilo oldu
Bak bak. <laughs>
Gel gel bir öpeyim, öpeyim. Öpeyim de.
Arkadaşlar biz geldik. Yemeğimizi yedik de çekmeyi unuttum.
Oh babam, babam benim babam.
Katmer vardı. Sonra çok güzel bir tavuklu çorba içtik.
Yerim ben yerim. Elbise mi aldın bana?
<laughs>
Vav, renkler de çok güzelmiş.
İnşallah beğenirsin. En çok ben şunu beğendim. Ama bu da çok tatlı bence.
Ben aldım.
Yo, rengi çok hoş.
Evet.
Anne ben aldım.
<laughs> O almış babaannesi.
Wow. Tam istediğim gibi inşallah.
Ay inşallah büyük olmaz anne.
İyice inşallah.
Kemeri falan var da. Büyük mü duruyor sence?
Kemer de var. Yok.
Neyse bir denersin
Ben
Bir deneyim.
bakarız.
aldım.
Aynen.
Olmazsa geri göndeririz değil mi?
He, değiştiririm.
Gönderme şansımız var.
Ben de.
<laughs> Ay, Zeyd'ime tam oldu.
Bunun rengi de çok güzel. Sen boydan giyiyorsun ya.
Ana ben bunu şeyde görmüştüm.
Nerede gördün?
Sayfada çok hoşuma gitmişti.
Bakayım. Çok güzel.
İnşallah bu dar olmaz. Yok.
Ben bunu
Olmaz.
Yo yo hiç olmaz. Ay bu çok güzel, şık
İnşallah olmaz. Çok güzel.
baby, baby.
valla. Bir de ver bir diyor.
Wow.
<laughs>
Çok güzel değil mi annem?
Değil.
Diyorlar.
Çok güzel.
O ama sana büyük bak, o babaannenin.
<laughs> Wow. Renkleri çok şahane.
Evet bayağı güzel, ben de beğendim. Ama inşallah bedeni olur, bir dene de sonra.
Olur olur. Deneyim.
Bakalım aynen. Hadi bakalım.
Hı, sonra deneyim tam.
Evet, ilk elbiseyi denedi. Bence tam üstüne oldu.
Şöyle çok da kilo oluyor.
Hayır hiç de değil. Çok güzel oldu.
Vallahi bayağı kilo olurum.
Anne.
Aynadan da sonra kendine bak. Bence çok yakıştı sana.
Ha?
Bir değişiklik oldu valla.
Vallahi. Ellerine sağlık. Çok teşekkür ediyorum düşündüğün için.
Güzel. Güzel günlerde giy inşallah.
Allah razı olsun.
<laughs> Bir de maviyi deneyelim aynen.
Bir öbürünü deneyim. Çünkü anneler siyah seviyor diyor.
Evet Berat diyor.
Neden biliyor musun Berat'cığım?
<laughs>
Çünkü siyah zayıf.
Aynen.
<laughs>
Ay bu da ikinci elbise. Gerçekten cuk diye oturdu yani. Çok güzel oldu bu da.
Vallahi cuk diye oturdu.
Çok şeker bir elbise.
Büyük de geldi kızlar. Biraz zayıflamışım ya.
Evet evet. Bu arada gerçekten zayıflamış.
Çok biraz.
Aynen.
Çok az kız.
Çok güzel.
Su içsem kilo veriyor, şişiyor beni.
Ama yine de belli ediyor bence. Ama belli yani, hep ödem ki. Bazen insan şişiyor.
Yemin ederim çok bende ödem var. Her yerim kramplar giriyor biliyor musun?
Sen ödemlisin. Aynen. Yani.
Yani.
Çok güzel oldu bu da.
İnşallah.
Beğendim. İnşallah güzel günlerde giyinersin.
Vallahi çok güzel güzel.
<laughs> Berat'ı.
Ellerine sağlık. Düşünmeye yeter yavrum.
İyi, iyi güzel.
Yara.
Allah işini rast getirsin.
Gel gel.
Çok sağ ol.
Gel seni bir yatıracağım.
Rica ederim.
Gel uçak.
<laughs> Biraz da bunları size çekeyim.
Olur.
Zeyd de burada.
Ana arkadan mı bağlanıyor bu? Neyse.
Ha, o da olabilir belki.
Hayır. Hayır kızarım. Kameraya gerek değil mi?
Zeyd de burada amcasıyla oynuyor. Amcasını çok özlemiş.
Amcasını nasıl kucaklıyor?
Aynen. Hemen zaten Berat'ın yanına.
Ama arkadan çekince,
Yenge.
Ha, evet.
arkadan bağlayınca daha mı iyi oluyor?
Sen yenge sen döndüğü zaman şöyle
Evet. Güzel oldu.
Çünkü önden bir şekildi yani, bir hoştu.
yapıyor.
Aynen.
Yenge.
Güzel oldu.
Yine de bu midemde var bir şey ya.
Bak yenge.
Birisi yazmış ya
Yenge
Şey ne yazmış?
kayınların midesi.
döndüğü zaman niye böyle yapıyor?
Ben sürekli söylüyorum zaten, senin demeye gerek yok.
İşte he. Aman.
Güzel oldu mu anne?
Yani olabiliyor.
Yakıştı mı?
İnsanlar ödem tutabiliyor.
Yakıştı.
Ne diyor? <laughs> He dönüyor.
Ne yakıştı mı? Güzel oldu mu? Güzel oldu mu?
Zeyd güzel oldu mu babaannenin elbisesi? He?
Güzel oldu mu?
Hayatı.
Cevap yok.
<laughs>
<laughs> Tripli Zeyd.
Ben.
<laughs>
Rümeysa benim elbiseyi, Zeyt benim elbiseyi getir.
Zeyd nereye götürüyor?
Zeyt çantamı sen Zeyt getir tamam.
Ha? Kız olsun. Zeyd'e bakın içine koymuş. <laughs> Geri, geri götürecek boşuna.
Elmalı aldım diyor babaanne, elmalı aldım diyor.
Aynen. <laughs>
Çantada elma var ya resmi.
Aynen. Biz tekrar eve geldik. Geleli bir iki saat olmuştur. Yeni açabildim. İşte geldik zaten direkt Zeyd'in üstünü başını falan değiştirdik. Ondan sonra uyumaya gitti. Ben de videomu buraya kadar editledim ve birkaç işim vardı. Onu hallettim.
Gördünüz zaten kayınvalidemgildeydik. Yani bayağıdır 2 haftadır veya daha fazladır. Hatta daha fazla olmuştur. Çünkü biz neredeyse 2 haftadır hastayız. Neyse uzun zamandır gitmiyorduk. Değişiklik oldu, iyi oldu. Sümeyye de oradaydı. Öyle yani canlar. Başka da öyle <coughs> bakın biraz konuşayım hemen öksürüyorum. <coughs> Bu arada arkadaşlar bugün Akif'le koyduğum vloga o kadar güzel yorumlar gelmiş ki buradan Akif'in adına da sizler için teşekkür edeyim. Çok güzel yorumlar gelmiş. Kendisi de zaten eminim teşekkür eder. Çünkü o böyle hani biri iltifat edince veya ne bileyim güzel şeyler yazınca hep böyle cevap vermek istiyor. O yüzden yarın eminim sizden tekrar konuşur. Bu arada evet Akif bence de daha sık videolarıma çıksın. Eskiden mesela daha çok çıkıyordu. Şimdi işte iş güç olunca o kadar da fırsat kalmıyor. Ama söz verdi. Elinden geldiğince fırsat buldukça birlikte benden mutfağa da girecek. Çünkü öyle yorumlar da aldık. Hani beraber sık sık mutfağa girin diye. Yani siz nasıl isterseniz öyle yapmaya çalışacağız. Bu arada yarın da bol gezmeli bir gün olacak inşallah. Güzelce gezmeye gideceğiz bir yere ama sürpriz olsun. <laughs> Zaten Viyana'dakiler biliyordur orayı da zaten. Neyse oraya gidince görürsünüz. Hiç vloglamamıştım çünkü orayı. Hem sizler için de değişiklik olur. Malum neredeyse 2 haftadır evde olduğum için gezemedim. Hep evde vlog çektim haliyle. Ama zaten hani sizler de bu doğal halimi de çok seviyorsunuz. O yüzden hiç sıkıntı yapmıyorum kendime hani illa gezeceğim diye. Yarın burada bu arada Feiertag. O yüzden hepimiz hani herkes evde olduğu için o yüzden gezmeye karar verdik. Aynen böyle. Neyse çok çenem düştü. Umarım severek izlediğiniz bir vlog olmuştur. Bu arada tatlış pijamalarımı giydim. Primark'tan almıştım. Aşırı tatlı ve çok rahat. Neyse hepinizi öpüyorum ve Allah'a emanet ediyorum. Görüşürüz. Bay bay.